Geçmişi siktir et ve risk al. Duymayı ummadığım planlar. O iki kadının etti ısrar. Malları topladık bu akşam.
Ne demek? Hem Alex'le hem Efecan'la demek değil mi? Bakın ben kafayı yiyeceğim.
Ben de burada işte anlamıyorum.
Bak şimdi, evet Tamam haklısın. Al Ee, şimdi Aslanımın kafasındaki bazı şeyler sana farklı gelmiş de olabilir. Bunu kabul ederek <coughs> konu.
Anasını çocuğu.
Pardon, çok acıkınca sinirlerim bozuluyor.
Niye yanıp sönüyor?
Lan neydi?
Efecan ben de gel.
Lan bir tane güzel post söyleyin lan chat.
Tam şuraya geç, karşıya. Duvar.
Şuraya mı?
Evet. <laughs> Tam karşıya.
Aa, sen geçen hafta Dinle de burada takılıyordun.
Lan fotoğraf çekecek salak.
Cem dinini ya ayrıldı.
Oha, dine küfür etti amına koyayım.
Işık tutabilir misin hatta, güzel olur bak.
Cem dinini diyor.
Poz ver bakalım.
Bekle, vereceğim şimdi. Veririm.
Benim bıçaklandığım güne. O ne zaman verebilirsin?
Tamam, ne zaman istersen o zaman veririm.
Şimdi gelsem alsam olur mu?
Olur, gel gidelim alalım.
Tamam, geçiyorum ben oraya.
Tamam gel.
Haydi bay.
Hadi. Kamera görüntülerini verelim.
Kanka sen adayı niye siklemedin?
Ne? Ne oldu lan? Ne oldu? Ne oldu?
Ada bizim arabanın üstünde duruyordu.
Vallahi görmedim.
Kızı hiç siklemedin, bastı gitti, düştü amına koyayım.
Vallahi görmedim o kadar ki. Ya Ne yapayım yani şimdi, bir şey
Vergini ödüyorsun.
Alex, Bu Efecan'ı tanımadığım zamanda benim unuttuğum, tamamen aklımdan çıkmış bir zamanda gerçekleşti.
diyemem.
Hatta bugün bunun konusu geçtiğinde evet dedim, yanağından öptüm, hatta sana da söyledim.
Bu yazma bir tavuk hamur.
Aa ben seni yanağından öpmüştüm diye. O zaman Efecan'ı tanımıyordum. Ben seninle üç buçuk hafta önce tanıştım. İki
Yanağından öpmüş, yanağından.
zaten...
Görüşmüyorum.
Anlıyorum Aslı'cığım seni. Bana niye geri zekalıymışım gibi bunu anlatmaya çalışıyorsun ya?
Çünkü sana normal beni anlayabileceğini düşündüğümde açıkladığımda beni anlamamışsın. İkimize de flörtleşiyor demişsin.
Gayet net anladım ama keşke o neydi beni izin
Anlamasaymışım bugün.
Töremiz gereği ölüm emrim verilmiştir.
Ya lütfen ya, lütfen. Acı çekmek istemiyorum.
Nerede benim?
Direkt direkt bitir şu işi. Of.
Nerede benim domuz bağım?
Yerin dibine girseydim bugün de
<laughs>
Ama.
Efendim. Senin pijaman falan da vardır Elvis'te. İstiyorsan al gel.
Beni çağırdın hadi.
Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Geliyorum, geliyorum.
Bugün yine Efecan'la birlikteyiz. Felicia hoş geldin, konuğumsun bugün.
Hoş bulduk, merhabalar.
Kiss or kiss.
Böyle <laughs>
Ee,
Or.
Bilincin açıldı diyor.
Nasıl ya? Sizi kim aldı ya buraya hastaneye, anlamadım ki ben. Ha artık siz siz mi varsınız? Okey. Bir şey yok abi. İki dakika bomba bağlasın geçer diyor.
Lan oğlum
Abi alt kapının şifresi neydi?
Bu kim amına koyayım?
Ben de anlamadım kim o.
Bu kask muhabbeti ne lan? Oğlum şun ananı sikeyim senin. Ananı sikeyim senin. Benim inadıma mı yapıyorsunuz anlamıyorum ki.
Yo senden duydum canım taksiye çıkarken.
Sikeceğim onu. Sikeceğim o aman oğlunu. Bak bak bak.
Arkadaşlar sırf ayıp
Geldi geldi geldi.
Gelsin gelsin. Efendi efendi daya kendi kendini tokatlayacak burada.
Gel gel Yaman affetmiş seni, gel.
Kızım niye taşaklarımla oynuyorsun? Deli misin amına? <laughs> Vay insan.
Topuzunla oynadı.
Allah Allah.
Oğlum öyle değil lan dayı.
Manyak am.
Abi benim tanış.
Sen niye konuşuyorsun oğlum? Ben sana bir daha destursuz mik basma demedim mi?
Ne ne ne?
Abi bana niye kötü davranıyorsun? Ne yaptım ben sana?
Onlar, onlar anladı benim dediğim.
Ya da çağır söyleyelim ya. Çağır çağır konuşurum. Ne yapıyorsun lan Efe'cim?
İyi sen ne yapıyorsun?
Aç mısın, yemek ısmarlayayım mısın?
Yok kanka şimdi yedik ya.
Bilmiyorum.
O bayana pişirdi.
Harbi mi? Çok güzel yapmıyorum.
Çok güzel yapıyor ya.
Şey. Corner.
Efecan senin ayağına ne oldu?
Ne oldu ki? Hiçbir şey olmadı. On numara ayağım var.
He. Okanıl Bey nasılsınız? İyi misin?
Olsam ben geliyorum.
Bey, siz nasılsınız? Tamam.
Vay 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 vay.
Abi polis girim, girişi tıkanmış görüyor musun?
Sen de onu gir götüne onun hadi.
Ben onun amını tıkayayım.
Güzel fotoğraf çekiyorsun.
Of ne demezsin.
Sen bir, sen bir önden yürü bakayım, yürü yürü yürü.
Niye ya?
Yürü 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 yürü.
Ada.
Efendim Evet evet.
Kurabiye kahveye sen istemiştin değil mi? Herkes arıyoruz da herkes dağılmış.
İkiniz birden yürüyün bakayım.
Şey Neden?
Yürüyün yürüyün.
Şey o bir tık. Aa.
Yat yere.
Hadi yürüyün.
Efecan abi.
Hadi sen sus lan bana abim abi deme.
Barışalım mı?
Barışma yürü. Barışma yürü.
Ama ben ben şartları kabul ettim ama.
Ben evime
O öyle.
İnmem. Arabadan inmem. Arabadan inmem.
Çık lan. İn lan arabadan.
Artık, artık iki arabamız var tribi sür.
Bıçağı beynine yersin tribi.
Bir dakika bir dakika bir dakika.
Oğlum bu sen ne yapıyorsun lan, benim yarak altmış dördüme amına kodum.
Abi tamam tamam.
Vallahi çakarım bıçağı.
Senin- Senin evrakların sana fazla geliyor herhalde. Ver bakalım o evrakları. Ver beş dolardan sana.
Sen Ver lan vizeni amcık.
şeye.
Hadi sen yatağa git. Ben kanepede yatarım.
Yok canım, olur mu öyle şey?
Hayır ya, Allah Allah. Bana.
Ya saçmalama hadi ya.
Niye kızıyorsun bana? Kadın erkek ayrımı mı var bunda? Git yatağına yat işte rahat rahat ya, Allah Allah.
Ay burası daha rahat, o yüzden kendime burayı alıyorum.
Ha. Tamam o zaman ben de burada yatacağım seninle.
Allah Allah. Lan nasıl olur ki? Alo? Kiminle, kiminle görüşüyorum?
Vay. Vay benim can dostum <laughs> Rafım.
Kiminle görüşüyorum?
Vay lan. Kardeşim benim lan.
Beni- beni- Lan oğlum biraz işim vardı, Aslı'yla falan alakası yok mevzunun.
Allah Allah. Mavişlim mavilendim hesabı he dayım.
Yok oğlum iki, biraz işim vardı, onu halledip geldim. Bak şurada abiyle.
İyi yaptın kardeşim. İyi yaptın, iyi yaptın.
Sen neredesin?
Ya ben öyle takipçilerime bilgilendirme mesajı yayınladım. Hastanedeyim. Hunter'ın götünü kurt kapmış.
<laughs> Gebersin, siktir et.
Sen buraya.
Hanımefendi.
Kıpırdama da memelerine bak.
O tarafa gelmiyorsun.
O taraf.
Memende dövme var. Niye?
Evet yaptırdım.
Oraya gel.
Ne dövmesi o?
Niye
Ne mi dövmesi?
Yok ya.
Melek var. Kanatlı melek.
Geleceğim tabii, geleceğim. Gelmez olur muyum?
Ne?
Selamun aleyküm, görüşürüz.
Kanatlı melek.
Geleceğim geleceğim.
Kodum seni.
Bekleriz o taraflarda. Ben geçiyorum.
Tabii tabii geliyorum tabii. Bekleyin geliyorum.
Oğlum. Kavga sizin kavganız değil, karışmayın lan.
Gel buraya lan yarra. Oğlum sana benim
Bacının amına. Orospunun çocuğu. Ya benden vururum sen orospu çocuğu. Kalk.
Bir sen bir ben.
Ananı sikerim yürü.
Aynen Siktir ol git lan buradan.
Amına kodumun seni. Yürü lan buradan. Amına kodumun oğlu.
İyi misin?
Niye, niye öyle bir şey yaptı bana? Ben ona hiçbir şey yapmadım ki.
Abi çok güzelsin.
Suriyeli orospu çocuğu bunlar ya. Amına kodumun Afganı ya.
Omzuna vurdu.
Neyse Şahin seneye bak o zaman. Beğendin mi?
Terlikler olmamış ama.
Niye?
Hani hani bana kurabiye kek yapacaktın. Çabuk ne olur.
Ama sipariş vermedin ki aşkım.
Açım.
Abi.
Tamam sen...
Sizin burada ne işiniz var ulan ayrıca?
Sen çık lan dışarı.
abi.
Senin ne işin var lan burada?
Bir şey- Bir şey söyleyeceğim.
Ben abimi görmeye geldim.
Bir şey söyleyeceğim.
Siktir. Ne var?
İçimde kalmasın.
Yahu.
Orospu çocuğu seni sikeyim şimdi.
Burada mı gerçekten? Benim mutfağımda mı bunlar yapılıyor?
İçinde kalmasın ne? İçinde kalmasın ne? Demek içinde kalmasın ne? Tamam, oradadır aslan.
Kafaya bak kafaya. Aslan sana dediğim gibi.
Sana dediğimiz gibi aslan. İstiyorsan sen benim yerime.
Ne olur geleyim mi ya?
<laughs> Siktir git.
Dayı. Dayı.
üç.
Bak bak.
iki.
Dur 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 dağınık değiliz, dağınık değiliz dur.
Lan niye dağınık olalım ya?
Dayı, ben koşup Patlatayım. Da, dayı koş patlatayım
Koş patlat, biz de arkadan dolaşalım sana vururken bunu.
Gel gel gözlük
Başla başla.
Götten yedim. Hem sol götten hem sağ götten. Of acıyor da vallahi.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Şuradan bir önceki videoya ulaşabilirsiniz. Şuradan bir sonraki videoya gidebilirsiniz ve buradan kanalıma like atmayı, abone olmayı, beğenmeyi, bana tıklamayı unutmayın. Kendinize, kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.